Evet arkadaşlar, domateslerime böyle bakım yapmaya başladım. Böyle arkadaşlar çıtalarını düzeltiyorum. Bunlar var ya böyle çıta falan. Çubuk, tahta vesaire bakın. Bunları sağlamlaştırmaya başladım arkadaşlar. Çünkü domatesler büyüme başladığı için ne yapıyor? Devriliyor ve kırılabiliyor ister istemez. Ve arkadaşlar ne yaptık? Bakın çalışıyorum. Salatalığımı düzenliyordum arkadaşlar. Çıtalar çok şeydi. Böyle kırılma noktasına geldi. Ben de böyle sert bir tahtayla hani daha sağlam olsun diye arkadaşlar sert bir tahtayla yaptım. Bakın. Şöyle göstereyim size. Bakın salatalığımın boyu gerçekten çok yüksek arkadaşlar. Bakın şuradan şöyle. Belki de en fazla vardır 2-3 metre falan yükseklikte yani. Hala devam ediyorum arkadaşlar bahçe işi yapmaya. Bakın burada da küçük küçük domateslerim var. Buralar hep dolu aslında, tam görünmüyor ama görünmüyor. Bakalım. Şuralarda da var bakın arkadaşlar. Domates. Bu da farklı bir cins domates. Böyle bakın şuralarda var. Dolu yani var. Bugün böyle biraz bakım yapmak istedim. Ve burada da domatesim var arkadaşlar. Bu da farklı bir cins domates. Bakınız. Barbunya bunlar arkadaşlar. Fasulyelerim. Süs amacıyla diktim aslında bunlar arkadaşlar. Böyle bahçemi süslesinler diye. Burası normalde çiçeklikti arkadaşlar. Bu sene çiçek dikmedim. Mısırım. Bu domatesim. Sonradan diktim. Bakın çiçeklenme meydana geldi burada da. Böyle işte arkadaşlar. Seviyorum böyle bahçe işlerini. Burada domatesim öldü zaten. Böyle.